Arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Brawl Talk'ı görüyoruz şu anda. Biraz hızlı başladım. Brawl Talk görüyoruz. Hatta like atalım arkadaşlar. Like'lar çok seri ilerliyor arkadaşlar. Brawl Talk geliyor arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Yeni gelecek şeyleri merak ediyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda. 2 dakika kaldı. Hatta neredeyse 1 dakika kaldı arkadaşlar. Ama arkadaşlar karakter şöyleydi. Elinde bir yumurta vardı büyük ihtimal arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar da kafasının Salon 8 bite benzediğini söylüyorlar. Şu resimde arkadaşlar böyle adım atan bir dinozor. Zaten dinozor teması büyük ihtimal. Arkada sörf tahtaları ve en önemli iki şey ise Mortis'in küreği ve Mortis'in çantası arkadaşlar. 2 yıl önce gelen güncellemede bu bir animasyonda bunu gösterdi arkadaşlar. Bu rıp yazan Mortis'in çantasını. Arkadaşlar karakterin büyük ihtimal kafası boynunda bir düğme olacak arkadaşlar. Zaten şu koltuğun üstünde görüyorsunuz. Bu karakter de büyük ihtimal su içiyor arkadaşlar. Çok merak ediyorum ama elinde yumurta tuttuğu kesin ve bir ya can kurtaran olduğu kesin arkadaşlar. Çok merak ediyorum şu anda. Başlamasını bekliyoruz. Umarım açılır. Brawl Talk'ı herkes de sabırsızlıkla bekliyor. Aynen arkadaşlar 39 saniye 38 arkadaşlar. Başlamasına çok az kaldı. Hatta ben burada bir özet geçeyim. Bu arkadaşlar bu Mortis'in animasyonunda Mortis biliyorsunuz ki mezarları seviyor. Çantasını da öyle yaptırmış ve aynı çantayı burada gösteriyor. İkinci detay da arkadaşlar şu çok yanda arkadaşlar şu kırmızı simidin yanında arkadaşlar Squeak'ın belki yeni kostümü olabilir. Aha arkadaşlar evet 8 7 6 farklı yerler gösteriyor. Sanırsam bunlar tema olabilir arkadaşlar. 3,5 dakikalık. Oo, hadi bakalım. Brawl Talk geldi arkadaşlar. Dinozor.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Ay yazıkçı Jesse.
I'm Paula, the new community manager, and in this update,
Wait, what was that?
Eyvah.
Don't tell me it's the Summer Dinosaur!
Ana Ryan olmayacaktı hani. Arkadaşlar Ryan var. Neyse. Rico'nun kostümü mü? Spike'ın mı? Squeak'ın mı? Bu. Arkadaşlar bayağı şey anlatıyor. Rosa ile B. Bu yeni karakter. Yeni karakter buymuş arkadaşlar. Bu da animasyon büyük ihtimal.
Oo. Onu niye kurtarmadı? Hem can kurtaran arkadaşlar. İzleyeceğiz. Bakalım.
That's right, the 7th season is coming and it's called Jurassic Splash.
So from the combination of dinosaurs and summer, we present to you Buzz.
Buzz is the lifeguard of the Velocirapids water park and is also the chromatic brawler from this season.
Buzz you. Çok güzel, bakalım.
So he's not very good at his job due to his size and his short arms, but he knows to enforce rules and tell people what to do, or better, tell people what not to do.
O saldırısı böyle. Böyle bir daire var arkadaşlar, çizik çizik. Saldırısında ne yaptığını göremedim. El Primo yumruğunu atıyor.
Speaking of what not to do, if I was you, I would run away from him.
Tabii ki de normal Brawl Stars'ta bu değişecek.
He's a short-range brawler who throws a series of punches.
Alt yazıları da açayım.
But running might not be enough, because with his super, he can throw his life buoy at an enemy or a wall, and then he can pull himself towards it.
Alt yazılar niye Arapça Allah?
And then if he does that against a brawler, he can stun the brawler for a short while.
Ultisini göremedik. Böyleymiş arkadaşlar.
And he also plays in a punk band, so Born Bad Buzz is exclusive skin for this season.
Kostümleri merak ediyorum. Oo, Born Bad Buzz.
And the first skin of this season, Surfer Carl.
Oo, bu da iyi. Süper Süper Carl.
But Carl is not the only one getting ready for summer theme.
Sanırsam o da Brawl Pass'ten arkadaşlar.
We have Dino, Leon, Beats Time Mortis, Poco Rosa, Jetski, Jackie for Power League, and Whale Watch Nita, which was created by the last Supercell Make winners, Fontis, Incastle, Fitz, and Francie.
Leon'a hiç kostüm. Oo, Mortis, Rosa, Jackie. Nita'ya kostüm gelecekti arkadaşlar. Belli güncellemesi de söylemişlerdi.
And no summer skins, but still very cool.
Gelecekti, demek ki bu geldi.
We are getting Burger Lou, we have Herbs Max, and Mega Box Zero celebrating our first anniversary in China, so everyone will get it for free.
Burgerlo, Melfex Max. Aa, Mega Box Daryl arkadaşlar. Mega Box Daryl'ı ücretsiz verecekler arkadaşlar bu arada.
And to support Born Bad Buzz, we brought the rest of the band, which are Trash Poco on the guitars and Wicked Stu on the drums.
Poco'nun kostümü geliyor. Stu, ooo.
And not part of the band, but still super cool, Vicious BB getting to the game in a challenge, so you can get it for free if you win the challenge, but of course it will be in the shop afterward.
Supercell ne yapıyorsun? Oha, herhalde sınırsız gelecek. Bütün karakterleri veriyor maşallah.
And if you're a football or soccer fan, we are in a partnership with the Latin America Master League.
Aa, onu da burada satıyor Wington BB.
The Brawl Stars Master League features one of the most iconic teams in Latin America, and we are getting also skins for that, of course, but also it's the first esports tournament where only football clubs will be participating.
Aa, bayağı şey. Yeni turnuvalar diyor.
And the teams include, wait, because it's hard to remember, Boca Juniors, América de Cali, Universidad de Chile, Universitario de Perú, Nacional de Uruguay, Corinthians, Atlético Nacional de Medellín, Cerro Porteño, River Plate, Liga de Quito, Flamengo, Club América y Chivas.
Mega Box diyor. İnşallah Mega Box Daryl'ı orada vermiyorlar. Oo. PSG Shelly'e yeni efektler veriyorlar. Oha arkadaşlar. Yuh.
Um salve pro Mengão e pro Timão.
Arkadaşlar bir Türkiye'yi koymadıkları kaldı.
So get ready to play and represent your team, and stay tuned for more information.
Hı.
Good news for the Knockout fans, it's now permanent, with some improvements and new maps.
Arkadaşlar bayağı yeni haritalar, diken var oralarda.
And apart from new challenge, we are also getting the Brawl Stars Championship Challenge reward revamp.
Artık dikenler de geliyor arkadaşlar. Bu iyi düşmanları öldürmek için. Güzel.
And this summer we want to try 3 new game modes. We'll have Volley Brawl, where you can let the ball hit the ground on your half of the map.
Yeni 3 game gelecek arkadaşlar.
If it does, the enemy team scores.
Oo, büyük top savaşı.
The first team getting 2 points wins the match.
Oo, güzelmiş.
And Basket Brawl, a community suggestion.
O basketbol sonunda benim en sevdiğim şey gelecek arkadaşlar.
So plays a bit like Brawl Ball, but the map is shorter and you have to hit the ball in the basket.
Sonunda arkadaşlar basketbolun geleceğini ben
But the trick is that the basket is actually moving.
And last but not least, hold the trophy.
tahmin ediyordum arkadaşlar.
There is one trophy on the map, and the team who holds it for longer wins the match.
Kupa mı? Allah Allah, garip arkadaşlar. Garip etkinlikler de geliyor bu arada.
But watch out, because the brawler who is holding the trophy gets slowed down.
Çok iyi, o hediye etkinliğinin farklı bir versiyonu.
So you must protect your teammate at all costs.
Hediye etkinliğini.
Wait, that wasn't the last one. Present Plunder is dead, but now is reborn as Trophy Thief.
Kırmızıyı da biz oraya götürüyoruz.
We have reskinned the event to be more on brand with the Who Stole the Trophy campaign that we have on the eSport channels.
Onlar da bizim kupamızı götürecekler. Anladım arkadaşlar, çok iyi bence.
So instead of carrying a present, you're now carrying a trophy.
Çok iyi arkadaşlar, çok iyi.
And for the map maker enthusiasts, we are now adding modifiers. You already know some of them, like Meteor or energy drinks, but we are adding new ones.
Yeni modları. Aa, artık dostluk maçında bunları açabiliyoruz.
And the good thing is they can also be used in friendly rooms.
Süper arkadaşlar. Ben mesela şu içeceği açmak istiyorum.
Also, we are getting 5 new objects. We have healing, spikes, damage clouds, slow, and a fast booster tile.
Artı. Aa, onlar dikenleri koymak için. Şu artıyı anlayamadım.
And of course, they can also be used in Map Maker. And besides that, we are adding tons of new maps and also a new set of maps to Power League.
Ha, onlar farklı bir şeyler. İstediğimiz yere artık gaz koyabiliyormuşuz arkadaşlar.
So hey Paula, how about the third member of the gift shop trio?
İstediğimiz yerden başlatabiliyoruz. Çok iyi.
Oh yeah, Colette's and Edgar's boss, Griff. He's an epic brawler.
Griff mi?
He's very greedy and, to be honest, not the most caring person.
İkinci. Demek ki arkadaşlar o logoda da onu gösteriyorlarmış.
He uses tips from Edgar's and Colette's tip jar to attack.
Vay be arkadaşlar, çok iyi bu arada.
And those tips work in an interesting way. He tosses 9 coins and they spread out the further they go.
Arkadan biraz sesler gelebilir.
So you can annoy people from very far, but the real damage happens if the enemy is next to you.
O iyiymiş, para fırlatıyor sanki, öyle bir şey.
As for his super, he throws 5 sharp-edged banknotes in a white box, dealing damage on the way in and on the way back.
Brawl Stars'ın parasını fırlatıyor sanki. Kart fırlatıyor. Aynı Tara gibi.
The farther away the opponents are, the greater is the damage.
Herhalde bu da Gale güncellemesine benzer bir şey yani.
And on the way back, they can go over walls.
Yani onu andıran bir karakter diyebilirim.
And look at that. You can get Griff for free with a challenge in July. And if you beat the challenge, you get Griff before everyone else.
Yeni bir challenge. Aa, bu karakteri orada alacakmışız.
But don't worry, if you beat the challenge, you will be able to get Griff anyway from boxes or from the shop once he's released the following week.
Yani kutulardan çıkmıyor. Ya da çıkıyor, bilmiyorum.
And I know it's sad Brawl Talk is ending, but we still have some more content for you.
10 new gadgets.
Aa, yeni aksesuarlar.
And every new brawler is getting an additional rare pin.
Kaktüs şeyi. Bir sürü göktaşı.
And also more of them are being animated.
Aa, kromatik karakterin pinleri. Bende Gale'ın bütün pinleri var.
And 2 gold and silver skins for Colt and Mr. P.
Colt.
So don't forget to subscribe, hit the like button, and comment here the favorite part of this Brawl Talk.
Arkadaşlar bu güncelleme büyük güncelleme resmen.
Thank you for watching and see you again in 2 months from now.
Bye bye.
Arkadaşlar böyleymiş.
That's right. That's right.
That's right, but when exactly?
Every time Danny talks, I get really sad.
Arkadaşlar çok iyi şu an.
Every time. And to support Buzz's skin.
Sorry, <laughs> it's the wrong thing, 5 minutes.
Burada da konuşmaları yapacaklar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada benim en sevdiğim, özellikle en sevdiğim kostümleri göstereceğim. Şurada değil arkadaşlar. Şu anda şuralarda olması lazım. Bunlar animasyon arkadaşlar. Şunları animasyon yapmışlar.
Böyle özellikle arkadaşlar Buzi'yi çok sevdim, yeni karakteri. Siz de sevmişsinizdir. Ben bunları anlayamadım arkadaşlar. Şunları tekrar bir geçeyim. Mega Box Daryl özellikle en sevdiğim arkadaşlar.
anniversary
Mega Box Daryl iyi ki gelecek arkadaşlar. Çünkü Brawl Talk'ta, Brawl Stars'ta Twitter'da ya da o toplulukta bunu paylaşmıştı arkadaşlar.
China, so everyone will get it for free.
Gelecek.
And to support Borbad Buzz, we brought the rest of the...
Ondan sonra arkadaşlar şu gelecek olacak. Stu'nun kostümü, tamam, bunları geçelim arkadaşlar.
Vicious Bibi adding to the game. First Master League features one of the most iconic teams in Latin America.
Evet arkadaşlar, ligleri gösterecek.
And we are getting also a team for that, of course, but also it's the first esports tournament where only football clubs will be participating.
Bence çok iyi arkadaşlar. Bu güncelleme çok iyi bir güncelleme. Yani Belle güncellemesi kadar büyük bir güncelleme.
And the teams include, wait, because it's hard to remember, Boca Juniors, América de Cali, Universidad de Chile, Universitario de Perú, Nacional de Uruguay, Corinthians, Atlético Nacional de Medellín, Cerro Porteño, River Plate, Liga de Quito, Flamengo, Club América.
Özellikle bu güncellemede mega kutulara önem vermişler. İşte Amerika, Ud, El Primo Universitario, Club Night. Kulüp savaşlarında geleceklerini söylemişlerdi arkadaşlar. Belki gelir mi bilmiyorum, bakacağız.
South
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'a baktık. Bence çok iyi şeyler geldi. O zaman arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.